İnsan beyninin Hokma ve Bina sefirotu ile derinden ilişkili olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda Hokma ve Bina'nın etkileşimine odaklanacağız. Bu insan beyninin sağ ve sol yarı kürelerinin dünyayı anlamak için birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğini açıklamaktadır. Bir önceki videoda 10 sefirot sürecinden bahsetmiştik. Bu videoda zihinsel süreci sağlayan Hokma ve Bina süreçlerinden sadece ikisinin etkileşimine odaklanacağız. Diğer sefirotlarla ilgili ayrıntıları Shomer Emunim kitabında bulabilirsiniz. Peki Hokma ve Bina nedir? Bunlar dünyamızla zihinsel olarak ilişki kurmanın çok farklı iki yoludur. Hokma bir ilham parıltısıdır. Bir anladım anıdır. Bu nedenle kabalistler Hokma'yı beynin sağ yarı küresiyle ve aynı zamanda öncelikle sağ beyin yarı küresinde işlev gören görmeyle ilişkilendirirler. Bir şeye baktığımızda resmin tamamını tek seferde görürüz. Bir yandan bütüne bakarken bir yandan görüntünün ayrıntılarını aynı anda işleriz. Bina ise bir fikrin veya varlığın nasıl inşa edildiğini veya çalıştığını anlamak için bileşenlerine ayrılmasıyla gerçekleştirilen analitik süreçtir. Anlayışı oluşturmak için gerekli mantık sırasını takip eden doğrusal bir süreçtir. Bu nedenle kabalistler binayı sol beyin yarıküresiyle ve öncelikle sol beyin yarıküresinde işlev gören işitme ile ilişkilendirirler. Sıralı işlemlerde olduğu gibi bir fikir oluşturmak için konuşulan kelimeler doğrusal olarak duyulur. Yani herhangi bir anda bütünün yalnızca bir kısmı sıra ile duyulur. Hokma, fikrin tohumu olan Hasadim'in ilk bahşedilmesidir. Oysa bina, Gevurot fikrinin analitik bileşenlere ayrılması veya kısıtlanmasıdır. Yani Hokma ve Bina birbirlerine zıttır. Hokma aynı andalık, Bina sıralıdır. Ve kabalistlerin görünüşte garip ve şifreli açıklamalarda bulunmaları bu arka plana dayanmaktadır. Hokma ve Bina birbirinden ayrılmaz ve her zaman birbirini içerir. Örneğin Sefer Yetzirah şöyle der: Binayı Hokma ile ve Hokma'yı Bina ile edin. Kabalistler bize herhangi bir şeyi anlamak için Hokma ve Bina arasında doğru kombinasyona ve dengeye sahip olmamız gerektiğini söyler. Örneğin ormanın içindeki bir ağacın görülmesi bu iki sefiranın kombinasyonu sayesinde mümkün olur. Bir ağaca baktığımızda bina sürecini kullanarak onu ormandaki çevresinden, diğer ağaçlardan ayrı olarak tespit ederiz. Hokma sürecini kullanırsak dallar, yapraklar, kökler gibi ağacı oluşturan kendi bileşenleri arka planda kaybolur ve ağacı bir bütün olarak görürüz. Eğer ormandaki ağaca bakarken sadece binayı kullansaydık ve hokmayı kullanmasaydık o zaman sadece dalları, yaprakları ve kökleri ayrı bileşenler olarak görürdük ve hem ormanı hem de oradaki diğer araçları göremezdik.
Öte yandan eğer ona Bina olmadan sadece Hokma ile baksaydık, dalları, yaprakları ve kökleri göremediğimiz gibi ağaç ormanın içine karışır ve ağacı ormandan ayrı bir varlık olarak göremezdik. Ağacın kendisi de görülemezdi. Ağacı orman içinde ayrı, tanımlanabilir bir varlık olarak tespit edilmesini sağlayan ormandaki ağacı hem Hokma hem de Bina ile görmenin dengeli birleşimidir. Başka bir örnek konuşulan bir cümleyi duymaktır. Cümlenin anlaşılabilmesi için iki işlemin, Hokma ve Bina süreçlerinin bir arada gerçekleşmesi gerekir. Bir yandan Bina süreciyle cümleyi oluşturan bileşenlerin her kelimenin ayrı ayrı anlaşılması gerekmektedir. Bir yandan da Hokma süreciyle cümlenin bağlamının bir bütün olarak anlaşılması gerekmektedir. Örneğin sesteş kelimelerden oluşan bir cümlede bir yandan kelimeleri ayrı ayrı anlamalı, bir yandan cümlenin bütünün bağlamı anlaşılmalıdır ki geriye dönük olarak sesteş kelimenin neyi kastettiği anlaşılabilsin. Böylece Hokma ve Bina süreçlerinin birbirlerinden ayrılamaz olduğunu ve biri olmadan diğerinin var olamayacağını görebiliriz. Görme genellikle Hokma ile, işitme ise Bina ile ilişkilendirilse de görme ve işitmenin her biri hem Hokma hem de Bina süreçlerinin doğru şekilde anlaşılmasını gerektirir. Birkaç on yıl önce bilim dünyası sağ ve sol beyin yarıküre arasındaki farkları fark etti. Ancak bu farklılık iddialarının çok genel ve katı olduğu ve gerçeklikle desteklenmediği görüldü. Bununla birlikte yarıküre farklılıkları üzerinde yapılan son araştırmalar, artırılmış hassasiyetli ölçümler, beyin yarıkürelerinin farklılıklarının güvenilirliğini yeniden ortaya çıkarmış ve sağ yarıkürenin bütünsel düşünmenin birincil merkezi olduğunu, ancak yalnız o olmadığını, sol yarıkürenin doğrusal düşünmenin birincil merkezi olduğunu, ancak yalnızca o olmadığını ortaya koymuştur. Dikkat çekici bir şekilde bu araştırma Hokma ve Bina süreçlerini doğrulamaktadır. Özetle her zihinsel süreç bütünsel bir süreç olan Hokma Sefira ile doğrusal bir süreç olan Bina Sefira arasında hassas bir dengedir. Hokma ve Bina etrafımızdaki dünyayı anlamak için gerekli olan birbirinden ayrılamaz süreçlerdir. Artık Sefer Yetzirah'ın neden Bina'yı Hokma ile ve Hokma'yı Bina ile edinin dediğini anlıyoruz. Bir sonraki videoda Tohu, Şevirat Hakelim ve Tikun kavramlarını tanıtacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.